Harun abi diyor ki ne varsa şeytana yükle diyor abi.
Kusur olmaktan çıkar diyor ya abi. <laughs> Kabul et.
Şeytan acayip bir işlev.
Lazım.
Ha.
Şurada abi bu bir mehazlarımızdan birisiydi bu. Şu nuru fikir ziyai kalb ile ışıklanıp mecz olmazsa zulmettir, zulüm fışkırır.
Hı.
Gözün muzlim e, nehar ebyazı muzi leyle-i süveyda ile mecz olmazsa basarsız olduğu gibi Fikreti Beyza'da süveyda-i kalp bulunmazsa basiretsizdir diye bir şey var. Hem mektubatta bir de e, sözlerde de geçiyor. Gel Fikreti Beyza'da süveyda-i kalp olmazsa halitayı dimayı ilim ve basiret olmaz, kalpsiz akıl olmaz. Bunu bir yani şöyle bir irdelediğimizde yani nasıl olur diye. Şimdi bu aslında göz örneğinde Üstad kalbi anlatıyor burada. Nasıl anlatıyor? Eğer gözün beyazı olmazsa e, o göz yani o kalp görmez. Yani o dimada fikir.
İlk önce gözü anlat bakalım onu.
Ha, gözde ne var?
Ha.
Bir, bir beyaz beyaz kısım var.
Siyah. Evet.
Ve onun içerisinde bir renkli kısım var. Renkli kısmın içerisinde bir siyah nokta var.
Beyazın içinde mi diyorsun?
Yok, renkli kısmında, hani kahverengi, yeşil olan kısmın bir beyaz var.
Ha, bir beyaz var. Ha, bak bir, bir beyaz var, bir de ortada siyahlık var.
Yok, bir renkli kısım var. Onun ortasında da siyah nokta var. Süveyda-i kalp dediği kısım orası.
Evet.
Ben şimdi onunla ilgili bir tespit var, onu söyleyeceğim.
Orası. Hı. Hı hı.
Ee, şimdi kalp, bu kalbi anlatıyor aslında, gözle anlatıyor. Şimdi beyaz kısım fikir. Fikr, Fikreti Beyza diyor zaten.
Hı hı.
Ee, ondan sonra nuru fikir burada gözüküyor zaten. Bu olmazsa e, bir kere göz olmaz diyor.
Hı.
Ama göz olması için de bunun ortasında, bu renkli kısmın ortasında bir siyah e, basiretin e, gözü, görme merkezinin olduğu yer var. Bu ne? Burada bakarsanız baş, burada şimdi burası e, dima, burası vicdan. Vicdan içerisindeki siyah nokta Latife-i Rabbani.
Çok güzel.
Yani eğer kalbin, yani ne diyor zaten kalbin tanımında? Kalp bir Latife-i Rabbaniyedir ki diyor. Biz göz deyince aklımıza ne gelir? Görmektir aslında.
Görmek.
Yani bu siyah nokta aklı, yani kastedilir. Görmek tarafı kastedilir.
Evet, o ar, ar.
Kalp öyle bir Latife-i Rabbaniyedir ki bu kalptir aslında bütünü. Latife-i Rabbaniyedir ki çünkü gözme, görme tarafıdır esas olanı. Ee, bizim kalbimizde de e, fikirle, yani biz fikri anlamaya çalışıyoruz ya, dima anlamaya çalışıyoruz ya, dima nedir diye. Bu gözdeki beyazın yaptığı görevi yapıyor. Yani e, ben biraz gözün şeylerine falan baktım. Göz nasıl çalışıyor diye. Bu ışığın kırılmasını bu beyaz kısım sağlıyormuş. Kırılıp merceğe o toplanmasını, ışığın siyah toplanmasını o sağlıyormuş.
Siyaya mı toplanır?
Yani bizim e, makesi efkarı dima'daki tanıma uyuyor.
Ha, beyaz.
Beyaz kısım e, Kırılan ışığın toplanıp merceğe gelmesine, o siyah noktaya gelmesini sağlıyormuş.
Merceğe geliyor.
Gözdeki o beyaz kısım.
Hı.
Öyle anladım yani. E, o zaman şu oluyor. E, esas görmeyi sağlaması için bu sistemin bütünün olması gerekiyor. Dimağ toplayacak vicdana, vicdanda da o siyah noktaya gelecek Latife Rabbaniye ki o kalp görecek. Basiretsiz. Orada zaten öyle diyor. Fikreti Beyza'da Süveyda-i kalp bulunmazsa basiretsizdir. Eğer sadece beyaz göz olsun dersek geçmiş olsun yani. Sadece dimağda hiçbir görme şansı yok onun.
Göz.
Onun içerisinde bu,
O zaman, o zaman kapsız dima düşün.
evet.
Allah selamet versin.
Orada diyor kalpsiz akıl olamaz diyor.
Evet. Bitti yani.
O Süveyda-i kalp olmaz.
Allah neye benzer o zaman? Yani siyahsız beyaz.
Evet.
Değil mi?
Yani gözde Cenab-ı Hak aslında kalbi ta- göstermiş yani.
Evet.
Üstad da onun örneğini vermiş.
Evet. Şu anda e, İrfan topla bakalım ve ders bitsin. Diman mertebesini ilk önce topla. Ondan sonra ne konuştuğumuzu bir toplayalım.
Abi e, Dimağın yedi mertebesi var dedik. Şimdi altıya kadar geldik. E, birincisi dedi ki dima dışarıdan gelenler
O mertebesi mi, e, işlevi mi?
İşlevleri.
İşlevi.
İşlevi abi.
yedi şey yedi işlevi var abi. E, birincisi dışarıdan gelenleri toplar dedik.
Dışarıdan gelenleri toplar.
Ta tanımlar.
Enerjiye dönüştürür.
Enerjiye dönüştürür. Sonra kendisi olan parçaları birleştirir. Sonra e, kalpten gelen manaları şey yapar. E,
Halikine aynadarlık yapar.
o şekilde mi?
Aha.
Ha, tam orijinal metinleri hatırlamıyorum da.
Hı hı.
Bir mana naklediyorum abi.
Sonra
Kalpten gelen manaları tanımlar. Ondan sonra adem alemler hesabına çalışır. Sonra
Zanların şubelerine,
heh, zanlarımızı oluşturur dima bizim. Bir tane kaldı.
şeytanın miracına alet olur.
Yaşadığı hayatın dışında bir şey ister.
Ha.
Şeytanın miracına alet olur.
O adem alemler hesabını olur o.
evet. Şu anda aslında beş.
Yaşadığı hayatın dışında bir şey ister diyorsun.
Beş mi? Tamam, onu bir yazalım biz onu bir.
beş. Sonra iki taneyi sonraki derste.
Ha, beşe mi geldik o zaman?
İnşallah abi.
Evet.
Tamam. Onu biz bir temize çekelim, bir paylaşalım. İfadeleri de olmazsa tavsiye ederiz. Dimağın işlevi. Peki içeriden e, dışı...
Hepsi aynı. İçeriden dışarıya, dışarıdan içeriye hepsi bir denilir.
Mesela kelamın çıkması da mananın hani kalpten çıplak çıkar diyor, işte şeye gider değil mi?
Evet.
O da içeriden dışarıya çıkması.
Evet. İçeriden dışarıya ki işlevinin adı. Yani yolu.
Hmm.
yolu.
Hmm.
Halik ismine aynadarlık yapar.
Onu bir mi alacağız abi? Yani kalpten akla ya da dışarıdaki alemler. Zaten alemin haricinde bir şey yok ki. Gördüğümüzde dışarı, dışarı dediğimizde bir alem olması lazım değil mi abi? Yani alemlerin hepsi var.
Ama alemin dışında da çalışıyor. Alem olmayıp dimağın böyle bir özelliği de var. Alemin dışına, çünkü insan
Alemin dışında ne var ki abi?
ha, Adem alemleri var.
İşte bir adem alemleri var. Bir vücut alemleri var. Sonra bir parçaları birleştiriyor şey, kafada. Sonra bir yakıyor. Bir de zanlar var. Bu kadar değil mi?
Şu anda işte beş. Ama yani mesela şöyle, bütün alem insanda değil mi?
Evet.
Ama insan alemde değil.
Afakta olmayanlar var yani daha içeride işte Adem alemi.
İnsan, evet.
Bak, bütün alem insan da olsa gibi.
Onlar tabii
Ama insan alemin içinde değil.
Hmm. Kalp noktasına şey.
Peki insan bir şeyin içinde mi yani o zaman?
He?
Ha?
Neyin içinde insan diyor abi.
Annenin karnında diyor.
Hiçbir şeyin içinde değil, mechul olduğu için değil mi?
Yani o kadar şey olmuş ki Allah'a işte anne çocuk şeyi yaptınız ya abi siz.
Mechul Benzetmez.
Benzetmesi yaptınız ya. İşte annesine çocuğu gibidir. O kadar şey yapmış ki yani ayet gelmiş artık. Allah doğ- doğurmamış ve doğurulmamıştır diye. İhlas suresinde.
Nasıl nasıl anlamadım. Ne dedim ben zihin var. Niçin oraya geldin?
İnsanla Allah Teala'yı o kadar yakın görmüşler ki artık Allah ayet göndermiş. Allah doğmamıştır ve doğrulmamıştır diye.
Karıştırıyorlar diye Allah ile insanı, öyle mi?
Evet. Öyle mi demek istiyor?
Öyle mi dedin?
Öyle abi.
Ne demek o? Biraz aç, aç da dersi bitirelim değil mi?
İsa Aleyhisselam'a mesela Allah'ın oğludur diyorlar ya.
Toparlayamadık abi ya.
He.
Yani insana
Niye karıştırmışlar? Hani insanı çok Allah'a yakın mı yaptılar?
Çocuğu oldu yani, yani çocuğu olduğunu artık şey yapmışlar, karıştırmışlar.
E, hani o kadar yakın hissetmişler.
Evet.
He. Aferin, onu diyorum zaten.
Yani aslında bir hakikat payı var.
Yok tövbe estağfurullah öyle deme de.
Yok yok yani bir e, karıştırılan taraf var ama tabii o
Var. Çünkü mesela biz esmanın donmuş haliyiz.
Hı hı.
Mesela buzuz, aslında sudur, H iki O'dur, enerjidir, esirdir, maddi hayat, aynı hayat doğru.
Hı hı.
Aynı hayat, akıl cevheri, ruh cevheri, Nur-u Muhammedi esma. Esma. E şimdi esma iz denmez. E, e, o, o, onu şöyle diyor. Heme os değil.
Hı hı. O da
E, ezostur. Ondandır.
Hı hı.
O değil. Yani esmanın e, inkılapları var ya, altı tane namazda inkılaptır, inkılap başıdır diyor.
Hı hı.
Altı tane inkılaptır.
Hı hı.
Donmuş halidir alem-i şehadet. Yani bu suyun donmuş halidir. Varlık esmanın donmuş halidir. E, varlık böyle olursa, insan da öyle yani. Cenab-ı Hakk'ın e, zatı, mahiyeti zatisi bizde ene.
Hı hı.
Şuunat-ı zatisi, ruhtaki latife, ruh vesaire. <clears throat> O kadar acayip insan ki, yani bütün alem insandadır, İnsan aleme sığmamıştır.
Hı hı.
Yani bütün orada, e peki sen neredesin o zaman? O zaman karıştırmışlar yani burayı. İşte burada yürümek ancak mücedditlere mahsus işte.
Değil mi? Ayak kayacak bir yer.
Bak, bütün alem insandadır ama insan alemde değildir. E neredesin o zaman? O zaman biz e, su buzu neresindeyse esma bizim oramızdadır. Buzla su ilişkisini düşün. Esma ile biz öyleyiz.
Ama Esma da Allah değil değil mi? Öyle diyorum sanki.
Esma da Allah denmez.
Evet.
Çünkü lehül esmaül husna. Bütün isimler Allah'ındır. Bütün masadakiler Hasan'ındır. Kalem Hasan'ındır. Kalem Hasan mıdır? Bütün isimler Allah'ındır. İsim Allah değildir.
<clears throat> Esma. Kaynağı sıfat.
Evet.
Kaynağı şuunat. Kaynağı mahiyeti zati. Zaten mahiyeti zati hakkında hiçbir şeyimiz yok. Onun için Kur'an ve ondan türev olan bütün ilimler sıfata kadardır. Ondan sonra bilmiyoruz ki. Bilinmeyecektir. Mahiyeti zati hakkında bilmiyorum. Şimdi bizim Allah hakkındaki düşüncelerimiz hep esma mertebesinde. Daha sıfata çıkamadık ki. Daha Adem'i çözemiyorum. Adem'i çözdüğün zaman sıfatta olacaksın. Çünkü ili, ilme perde olmuş bir unvandır. Adem'i Ademleşen, Adem mutlak sıfata geçmiş oluyor.
Kaldır perdeyi, ilmi bul.
Evet. Ne ararsın Şam buharada? Hakikati kendine ara. Ondan sonra e, çıkart kendini aradan, zahir olsun yaradan var ya.
Moody'nin kalkması lazım.
İşte bu benlik dediğimiz şeyler, bunları irdeliyoruz, e, araştırıyoruz ya bu. Kimdir aradaki bunlar kaldırıyor. Bak adam biraz önce Miraç yaptırdı bize. Adam Miraç, bayağı resmen Miraç ya. Miraç'ı yaşıyorsun. Allah coşmaların çoğusu deniz fıtratlı işte böyle oluyor. Deniz düşeni dışarıya atar. Taş düşse, odun düşse hemen kaya, sahile atar. Göl fıtratlar var, içi, içeni düşeni aşağıya gömer ve örter. Gizler. Onun için insanda temel fıtratı itibariyle deniz fıtratlar var. Kazanımları bir şey varsa hemen açığa çıkar. Allah veya dışarı verir. Yani yaptığı iyilikler falan. Deniz fıtratlı bu. Düşeni hemen dışarıya atıyor. Gemilerden bir şey düşerse peçete bilmem ne hep dışarıdadır. Göl ise düşeni hemen dibe diner. İşte insan acayiptir yani.
Evet.
Yani ne demek? Halifesidir. İnsan alemde değildir ama bütün alem insandadır. O, sen, o zaman sen kimsin, neredesin? Adama soruyorlar işte.
Cevap aramak lazım.
Tamam. Yaşayanlar ölecektir.
Ölenler de yaşayacak.
Ölenler de yaşıyordur. Öyledir.
Öyle
Denilir. Öyledir.
denilmiş.
Denilmiştir. Nasıldı o?
Denilecek. Görüyor.
Yok.
Deniliyor, denilmiş, denilecek.
Yok yok.
Görüyor diyor abi.
Bak o güzel bir tekerleme vardı. beş yüz yetmiş altı mı? Kaçtı? Ö- öyledir. Yok. beş yüz altmış altı değil mi ya? Ben niye nereye arıyorum?
Ne abi?
Bak şu. Ee, denilmiştir. altmış altı değil mi? Öyledir.
Denilebilir.
He, kaç? altmış altı değil.
Miraç sayesinde.
Evet, oradayız da kaçıncı?
Ee,
Ne oldu ya hadi.
Evet abi, daha ileride abi.
daha ileride değil mi?
Daha ileride.
Bir arattırsana abi orada. Ne diye arattırayım?
Ne söyleyeyim?
Dur bakayım.
Öyledir.
Öyledir diyor.
Demek öyle.
Ha, ha bu bu bu. Dönebilir. Dönmüş. Öyledir. Dönebilir.
Evet.
Fuzuli kelam değil mi güya? Tabii.
İmkan.
İmkan. İmkan yani. Dönmüş.
Geçmiş.
İlmeli.
Dö, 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 dönmüş yani. Olay olmuş. Yani dönebilir. Yani bu ilmel.
İmkan.
İlmel yakın ol, olabilir yani çünkü bu imkan dairesinde.
Hı hı.
Dönmüş realitedir. Olmuş yani. İmkandan çıkmış vaka. Öyledir.
Kesin.
Hakan.
Bir kendisi yaşamış.
Mertebeleri saymış.
İlmel yakın, anel yakın, hakkal yakın. Kendisi yaşamış. Öyledir. Öyledir diyebilmesi için öyle olmalıdır.
Evet. İsraf kelam bitti.
Tamam. Külliyat'ta sen şimdi gene de böyle midir? Hayır. Benim anladığım.
Evet, başka.
Dönebilir. Dönmüş. Öyledir. İlmel yakin, aynel yakin, hakkal yakin. Dönebilir. İlmen anlatıyoruz. Şimdiye kadar anlattığım mevzular. Dönebilir. E dönmüş realite bu. Öyledir. Öyle olduğun için diyebilirsin onu.
Tasdik eder.
Ama bunu evet tasvir bunu ben anladım. Bir başkası onu dönebilir, dönmüş, öyledir. Başka şekilde anlar. Tamam. Peki burada keselim. Ha?
Ve ahırı da evet, ben bitirin diye anladım da.
Aha.
Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.